Merhaba arkadaşlar, Bilişsel Akademi'den ben Taner Hoca. Hızlı okuma eğitimlerimiz uzaktan eğitim şeklinde devam ediyor. Siz de okuma hızınızı ve anlama oranınızı arttırmak istiyorsanız mutlaka eğitimlerimize katılın. Eğitimlerimiz on gün sürüyor. Birer gün arayla derslerimizi işliyoruz. Toplam yirmi saatlik bir programla karşınızdayız. Siz de okuma hızınızı ve anlama oranınızı ilk günden arttırmak ister misiniz? Eğitimimiz tamamen uygulama eğitimidir. Sizlere beceriler kazandırılacak. Verilen beceriler alışkanlığa dönüştürülecek. Eğitim sonunda unutacağınız hiçbir şey olmayacak. Yani teorik bilgiden çok uygulama eğitimiyle karşınızdayız. Bu eğitimi yapabilmemiz için sizlerle hızlı okuma kitabımızı paylaşacağız. Aynı zamanda sizlere bir yıl kullanabileceğiniz online hızlı okuma programımızı hediye edeceğiz. Biliyoruz ki artık sınavlarda sorular uzun metinlerden gelmekte. Çok kısa bir süreç içerisinde hem soru kökünü anlayacağız hem de cevabı bulacağız. Bunun için iyi bir okur olabilmek gerekiyor. Hızlı okuma eğitimlerimizin sonunda öğrendiğimiz teknikleri sınavlarda nasıl kullanacağımızı uygulamalı bir biçimde göstereceğiz. Benimle beraber sorular çözeceksiniz. Ben size soruyu hangi teknikle nasıl çözmeniz gerektiğini anlatacağım. Uygulamalarımızı yapacağız. Daha sonra hızlı okuma eğitimlerimizde olduğu gibi sizlere müdahale etmeden sizlerin soruları hızlı okuma tekniğiyle çözmenizi isteyeceğiz. Bundan dolayı sınavlara hazırlanan arkadaşlar mutlaka eğitimlerimize katılsın. Dediğimiz gibi bu eğitimlerde unutacağınız hiçbir şey yok. Size verilen hızlı okuma teknikleri alışkanlığa dönüştürülüyor. Teorik bilgiden çok uygulama yapılıyor. Hepinizi eğitimlerimize bekliyorum. Teşekkür ederim.